Kanalımıza hoş geldiniz. Gelirlerimiz ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonumuzu aktif ederseniz de bir sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Evet. Düştük yine yollara. Can sıkıntısından düşüyoruz aslında yollara. Yani bir misafirimiz vardı biliyorsunuz. Misafirimiz vardı akşamdan. Sabah kalktık. Çocuklar evde. Çocuklar evde olunca biraz dışarı çıkalım dedik. Eyşan Sultan'la ne almaya gidiyoruz Eyşan Sultan? Hemen internetten baktı ben. Ben bir şey söyleyince hemen internetten bakıyor. Nerede stokta var buluyor. Gidip alıyoruz hemen. Baharatlıklarımızı almıştık. Onları böyle e, mutfağımızın o içerideki ikinci mutfağın rafına dizmek istiyorum ben. Onları dizebilmek için böyle bir e, raf mı Eyşan o? Böyle merdivenli gibi bir raf, böyle demir içine girmeli çıkmalı falan, böyle değişik bir şey. Ondan bulduk. Çünkü hepsini aynı yere dizdiğim zaman arkadakileri göremeyeceğim için arkanın bir basamak böyle yüksekte olması gerekiyor görebilmem için. Hızlı yemek yapabilmem için. Onu almaya gidiyoruz. Biraz da dolaşacağız. Bugün izinli günümüz. Bugün çalışmayacağım. Bundan sonra böyle. Çok şükür burada imkan var. Hani insanlar burada çalıştığı zaman imkan sahibi olabiliyor. Hoş. Burada imkan var. İstediğimiz zaman çıkıyoruz. Hani bir şey almak için shoplara gidebiliyoruz. Yani Türkiye'deki insanlara da Allah sabır versin, geçim kolaylığı versin. Gerçekten çok zor. Yani bu zamlardan sonra bayağı bir zor. Çünkü daha önce biz Türkiye'deyken bu kadar şey yoktu. Pahalılık yoktu. Tatile gittiğimde ben gördüm. Hani ne kadar zam gelmiş, nasıl şey yapmış. Yani geçinemeyen insanlar var, doğru. Burada da geçinemeyen diyen insan da utansın artık. O Türkiye'deki insanların o geçim sıkıntısı halindeyken buradaki insanlar da geçinemiyoruz falan diyor ya. Avustralya'da yaşayıp da böyle bir memlekette yaşayıp böyle bir ülkede yaşayıp da böyle geçinemiyoruz diyenler varsa onlar da var ya işte, onlar da utansınlar artık. Bilmiyorum ya. Geçinememelerinin sebepleri, buradaki insanlar geçinemiyoruz diyorlar ya, hani bazı yerlerde görüyorsunuzdur. Belki hani yurt dışında yaşayan insanlar da diyor ya geçinemiyorum falan filan. Devlete sırtını dayayıp devletten maaş aldıkları zaman yani haliyle geçinemiyorlar. Burada geçinebilmek için evet bazen insanlar bir iş iki iş yapıyor, geçiniyor. Çalışan insan geçiniyor yani. Türkiye'deki çalışıp da geçinemeyen insanlar da var. Hani tutumsuz insanlar da var. Ya her çeşit insan var işte. Anlatamıyorum ya ben. Ama gerçekten çalışıp da böyle üç çocuk. Amca yavaş gel ya.
Gerçekten çalışıp da böyle üç çocuğuna bakıp da geçinemeyen insana ben destek olurum, yardım ederim. Hani gerçekten geçinemiyordur ama geçinemiyorum diye ağlayıp ondan bundan borç alıp hani geçinemiyorum geçinemiyorum deyip sonra Instagram'lara tatil beldelerinde, tatil yerlerinde böyle şakır şakır resimler koyan geri zekalılar var. Aldıkları borçları daha ödemeyen, orada burada sürtüp de böyle e, resimler atan dangalaklar var işte. Hani onların geçinememesi normal yani. Ayağını yorganına göre uzatamayıp ondan sonra milletin kapısına gidip ağlayanlar hani bana göre geçinemeyen, gerçekten geçim sıkıntısı çeken insanlar değildir yani. Ayağını yorganına göre uzatacaksın. Türkiye'de geçim sıkıntısı yok demiyorum. Var. Fazlasıyla var. Allah kolaylık versin. Ama bir de bu tür insanlar var işte. Alışverişe girdiğim zaman devam edeyim. İşte geri zekalılık örneği olarak, evet geri zekalılık örneği. Arabayı ta getirip bak, buruna bak. Buradan insanların nasıl geçebileceğini nasıl düşünüyor ki? Ay büyük bir kamyon falan girse sileceğiyle kaldır o salağını. Geri zekalı. Geldik, park yeri arıyoruz. Hemen arabayı park edeyim. Bir yere park edeyim, gireceğim. Halloween geliyor. Cadılar Bayramı. Kaynanamın arayıp Cadılar Bayramı'nı kutlamam gerekiyor. <laughs> Burada böyle bayram falan olunca, bunların bayramı olunca indirimler o kadar çok oluyor ki. İşte her seferinde söylüyorum. Bizde de bayram olunca cevize zam, baklava şey, baklava yufkaya zam, bilmem neye zam.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't Want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Evet, aldık. Ve gidiyoruz. Çok fazla müzik vardı. Yine o yüzden sesi kapatmak zorunda kaldım. Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Evet, alışverişimizi bitirdik, geldik. Şimdi neler aldık, neler aldık onları gösterelim. Açalım, kuralım, yapalım. Sonra da e, vakit olursa yerleştirmesini de yaparız. Eşo, hadi getir kuzum. Yoruldum herhalde. Zaten eve geldik böyle önce yemek yiyelim dışarıda dedik ama yemek yiyecek yer bulamadık. Çünkü helal yemek için bir kaç dakikaydı Ozi? yirmi. yirmi dakika falan gitmemiz gerekiyormuştu. Getir kuzum. Onun için hemen eve geldik. Ev daha yakındı çünkü. yirmi dakika git, yirmi dakika gel. Ama Ozi bize bir şeyler yaptı. Benim küçücük karnımı da, küçücük midemi de doyurdu. Sürpriz. Sürpriz değil zaten. Şeyde gördünüz yani, alışveriş yaparken gördünüz de. Şöyle bir çamaşır sepeti. Üç parça. Beyazlar, renkliler ve e, iş kıyafetleri için herhalde böyle daha uygun olacak gibi geldi bana. Bilmiyorum, daha önce aldığım beyazlı veya renkliler içindi. Onu herhalde yukarı banyoya çıkartırım. Bunu da çamaşırlığa koyarım. Bayağı ağır bir şey. Ey şu. Oo. Al kızım. Üstünde ütü de yapabiliyorsunuz. Üstünün ütü masası da var. Yani orada hemen acil bir şey ütülemek için çamaşırhanede. Çamaşırlıkta. Evet. Güzelmiş. Bu üstün şeyi olduğu için bunu bir ayıralım. Nasıl kuracağız? Nasıl kuracağız? Eşan Sultan yapar şimdi bunu. Eşan Sultan buna e, çabalasın. Eşo, bunu biraz o tarafa alır mısın? Çok güzel şeyler aldım. Çok güzel şeyler aldım. Bundan üç tane aldım. Bu nasıl oluyor? Keseyim ben. Bir şey getireyim. Yani bu şekilde. He? Vereyim tamam. Şunu da çıkartayım da. Şöyle. Yağmur, felaket yağmur yağıyor. İyi ki eve gelmişiz ha. Ah, dikkat et. Böyle rafa koyuyorsunuz. Üç basamaklı. Ve isterseniz yani şöyle. <laughs> İsterseniz uzatabiliyorsunuz yan yana böyle. Yani baharatlıkları dizince güzel olacak. Bundan üç tane aldım ama. Hani dedim öbür büyük şeyleri de aldım ya, kavanozları da aldım ya. Onlara da işte bir şeyler koyup da böyle yanına koyarsam diye. Bundan üç tane aldım. Şöyle indireyim.
Şimdi bu orta boy kavanozdan altı tane aldım. Çünkü metal kapak olduğu için hoşuma gitti. Hani uysun diye. Bu küçüklerinden iki, dört, altı, sekiz tane var. Hem dedim takım olur. Bundan da altı tane aldım. Böyle bundan altı tane. Orta boyundan altı tane. Şöyle koyayım. Bundan sekiz tane oldu. Problem değil. Bir tane de havlu aldım. Bu havluyu da şey diye aldım ya. Aşağıdaki misafir odasının e, banyo tuvaleti şey siyahlığı hani böyle değişik display gibi yani öyle öyle aldım. Eşref Sultan tarak aldı kendine. Eşo al kes tarağını. Hadi bakalım. Onu da yapalım. Evet, biraz önce de söyledik zaten. Ne kadar tuttu? Bu otuz sent şeyin fişi. Öbür fiş benim şeyimde, çantamda. otuz sente de poşet aldık. Ya can sıkıntısı işte. Harbiden can sıkıntısı. Burada bizim akrabamız falan yok. Burada eşimin de akrabası yok. Benim de akrabam yok. Yani kimsemiz yok bizim burada. Birkaç arkadaşımız var. Bizim bayağı bir çok çevremiz var. Eledik çevremizi. Elememiz gerekiyordu. İnşallah seste problem olmaz. Ozi hazırladı bize setup'ı ama inşallah bir problem olmaz. Olmuyor mu eşo? Oluyor. Bu buraya herhalde, şunun üstüne. Burada mı? Hı, tamam. Eşem bu işlerde uzman oldu artık. Eşo yaptırıyor her şeyi. Geçenki şeyi de Eşo yaptı. Ben de şunları mı açayım? Tutayım.
Bu şekilde açıp içinden alabiliyoruz. Çamaşırlıkta olmazsa başka yerde olsa bile sepeti kaldırıp hani çamaşırlığa götürebiliyoruz. Güzelmiş. Güzel güzel. Beğendim. Evet, bunu da çamaşırlığa koyalım. Ondan sonra havluyu da yıkamaya atalım. Öbürlerini de açalım. Şu kavanozların şeylerini açalım mı Eşo? Şunları bir keser misin? Al ilk, ilk çamaşır sepetimize. İlk çamaşırımızı atalım. Hadi. Ay, şu havlunun şeyini bir yırtalım mı? Keselim. Sanki ansiklopedi koyuyorlar böyle şeye. Küçücük küçücük şeylere. En sevmedim şöyle hemen etiket. Hah. İlk çamaşırımız hayırlı ve uğurlu olsun. İnşallah e, bereketli olmaz. <laughs> İnşallah bereketli olmaz yani çamaşır.
O ne?
Çıkmaz. <laughs> Aa. Bunları da birer kere yıkayalım. Çok küçük, çok şirin bunlar da ya. Eşo. Çok güzel. Ya. Güzel de yuvarlanıyorlar. <laughs> Bir, bir şey söyleyeyim mi? O bardaklar için falan da iyi olur biliyor musun? Çekmeceye aslında. Çok. Aa evet. Bak diz bir tanesini gösterelim nasıl diz. Onu aşağı kata dize, dizeceksin. Hı. Aç şeylerini. Nasıl dizmek istediğimizi bir gör bakalım olacak mı? Hı hı. Tam almışız o zaman biliyor musun? Göre almışız. Şöyle. Az bir indireyim. Oradan görülsün. Evet. Güzel oldu. Bu şekilde dizmek istiyorum yani. İstersem de oradan uzat. Eyşo şeyi çek. İstersem de biraz uzatacağım.
Daha çok şey koyabileceğim. Yani kavanoz koyabileceğim. Bir de hiç değilse görebileceğim içinde neler var. Şimdi böyle dümdüz dizseydim bunları göremeyecektim arkasında hangi baharatların olduğunu. Şimdi daha güzel oldu. Hepsini bir yıkayalım, ondan sonra da yerleştirelim. E şu çok işimiz var, çok. Şunlar da rabiş. Bunu da açalım. Bardakları da güzel olur Eşo ya. Değil mi? Bardaklık dolabın içine de güzel olur. Bakalım şey yaparsak dolap çekmece düzeni için de bir şeyler alalım öyle. Hadi bakalım. Bunları yıkamaya atayım ben. Bir de böyle bir şey almıştım. Bunu kendi banyomuz için aldım. Hani dışarıda kremlerimi, günlük kullandığım şeyleri böyle yan tarafa hemen koyup da oradan acil kullanmalık. Yağmur felaket. Oo, yağmur da dolu mu acaba yine? Geçen bir dolu yağmıştı. Ah, gene rüzgar minderimi yere çakmış. Ay ay. Neriman ablamın dediği gibi bunlara birer kurde, kurdele dikip şuraya bağlamak lazım. Nasıl yağıyor, nasıl yağıyor? Nasıl yağıyor? İyi ki eve gelmişiz hemencik. Hmm. Eşo. Gök delindi sanki Eşo. Çakır, yağmur yağıyor oğlum. Ay çok soğuk. <gasps> Evet. Yağmurla kapanış yapayım bugün. Bugünlük de böyle olsun diyelim.